Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Yazilim Hocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda yeni özellikler ve metotlarla çalışma mantığının ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde metin seçme API'leri hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve daha sonrasında da CSS ile invalid, valid ve required hakkında bazı genel kodlama işlemleri yapmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve metin seçme API'leri hakkında bazı bilgiler elde etmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık ve bu dersimizin içerisinde bazı metin seçme işlemlerini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamızın orijinal haline bir göz atalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine geçelim. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bir tane metin kutusu bulunmaktadır. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar yazılan metinler yer alacaktır. Ve eğer ki arkadaşlar bu metinlerden bazı yerleri seçmek ister isek de burada bazı noktaları belirlememiz gerekecektir. Örneğin arkadaşlar 5. karakter ile 15. karakter arasındaki metnin seçilmesi gerektiğini buradan anlayabiliriz. Ve buradaki seçme işlemlerini yapar iken bazı fonksiyonlardan ve özelliklerden yararlanacağız. Ve kendimiz de arkadaşlar ekstra bazı fonksiyonlar yazmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve yeni fonksiyonlar yazmaya başlayalım. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki git ve benim için head bloğunun arasına yeni bir tane script ekle. Ve bunun da arkadaşlar yine type değerine diyelim ki git ve bizim için yeni bir JavaScript ifadesi oluştur. Ve bunun içerisine arkadaşlar toplam 3 tane fonksiyon yazacağız. Ve bu fonksiyonları da yine aynı şekilde projemizde kullanacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden fonksiyon yazma işlemlerine başlayalım. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki select some text olarak değerlendirilen bir tane fonksiyon burada oluştur. Ve bu fonksiyonumuz sayesinde arkadaşlar bir metin seçme işlemi yaptıracağız. Ve diyorum ki git ve benim için bir tane değişken tanımla. Ve bunun da ismi input olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar git ve benim için doküman dosyasının içerisine gir. Ve bunun ardından get element by id olarak değerlendirilen fonksiyonu çalıştır. Ve bunun sayesinde arkadaşlar içeride seçmem gereken veri değerini bulacağım. Ve ben arkadaşlar buradaki text box'ın içerisinden verileri seçeceğimden dolayı buradaki ID değerini içeriye vereceğim.
Ve diyorum ki git ve benim için text box olarak değerlendirilen buradaki ID değerini içeriye yazdır. Ve bu sayede input'un içerisinde artık benim text box'ımdaki veriler olacaktır. Ve bunun ardından diyorum ki arkadaşlar, git ve benim için burada tanımladığım input'un içerisinden yine bazı özellikleri çalıştır. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane veri değeri var. Ve buradaki arkadaşlar selection start ve selection end sayesinde biz bir metnin başlangıç ve bitiş noktalarını belirleyebiliriz. Ve diyorum ki git ve benim için ilk önce başlangıç noktasından dolayı bir tane metin değeri seçtir. Ve bu metin değerinin arkadaşlar seçme işlemini yapar iken içeriye bir tane sayı değeri vermem gerekir. Ve bunun için de arkadaşlar diyorum ki git ve benim için yine doküman dosyasının içerisinden bir tane eleman değerini getir. Ve burada arkadaşlar tespit edeceğim eleman değeri bu defa start olarak değerlendirilen bir text değeridir. Ve bunun için arkadaşlar start değerini yazıyor ve bunun içerisinden gelen value değerini direkt olaraktan aktarıyorum. Ancak burada arkadaşlar bir integer değer gerektiğinden dolayı diyorum ki git ve benim için parse int olarak değerlendirilen bir tane buradaki fonksiyonu çalıştır. Ve bunun içerisine de içeriden gelen string değeri yazdır. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bir de end değerini belirleyeceğim. Ve diyorum ki git ve input'un içerisinden selection end değerini kullan. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bir parse işlemi yapacağım. Ve bunun ardından diyeceğim ki git ve benim için buradaki doküman dosyasından bir tane eleman değerini getir. Ve bu da arkadaşlar bizim için end olaraktan ifade edilecektir. Ve bu şekilde bir kod yazıyor ve daha sonrasında bu fonksiyonu kaydediyorum. Ve sıra geldi arkadaşlar projeme bir buton eklemeye ve bu buton yardımıyla fonksiyonu kullanmaya. Ve bunun için arkadaşlar genel olarak diyeceğim ki git ve benim için yeni bir tane paragraf oluştur. Ve bunun içerisine de arkadaşlar yine aynı şekilde bir tane buton eklemeye çalışacağım. Ve bu butonumuzun arkadaşlar görünen metin değerine de diyorum ki aralığa göre metin seçmek diye genel bir tane ifade yazalım. Ve sıra geldi arkadaşlar bu butona tıklandığı anda buradaki olayın yakalanmasına. Eğer ki arkadaşlar bu butona tıklanılır ise on click olarak değerlendirilen bir event çalışacaktır. Ve eğer ki arkadaşlar tıklanma olayına buradaki fonksiyon değerini atar isem tıklanır tıklanmaz bu fonksiyon değeri çalıştırılacaktır. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve benim için select some text olarak değerlendirilen buradaki fonksiyon değerini çalıştır.
Ve burada arkadaşlar butona tıkladığımızda bu fonksiyon çalışacaktır. Ve ilk önce buradaki başlangıç değeri seçilecektir. Ve daha sonrasında da arkadaşlar bitişin içerisinde bulunan value değeri alınacaktır. Ve bu şekilde arkadaşlar projemizi kaydedelim ve tekrar bu sayfayı görüntüleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sayfamız başarılı bir şekilde getirildi. Eğer ki arkadaşlar bu butonun üzerine tıklar isek bizim için bir seçme işlemi yapılacaktır. Ve seçme işlemi yapılır iken de arkadaşlar 5 ve 15. karakterlere göre bir seçim işlemi gerçekleşecektir. Ve şimdi bu işlemi görebilmek için butona tıklayalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar seçme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi seçme işlemini buradaki karakter numaralarına göre yapabiliriz. Eğer ki arkadaşlar dersek buradan git ve benim için 1 ile 16, 17 değerlerine göre bir seçme işlemi yaptır ve yine aynı şekilde bu işlem yapılacaktır. Eğer ki arkadaşlar burada birden fazla değer istiyor isek yine aynı şekilde bunları yazmamız mümkündür. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde seçme işlemleri yaptırabilir ve buradaki işlemleri daha kolay halde elde edebilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar bir fonksiyon yardımı ile yine metin seçme işlemleri yapılabilir. Ve şimdi de arkadaşlar diyelim ki git ve bizim için set selection range olarak değerlendirilen fonksiyonu kullan. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde yeni bir tane fonksiyon yazacağım. Ve bu fonksiyon da arkadaşlar bizim için select some text 2 olaraktan değerlendirilsin. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar fonksiyonumuzun içerisinde içeriden bazı veriler alacağız. Yine bir tane arkadaşlar değişken kullanalım ve bunun ismi yine input olsun. Ve bunun içerisinden diyorum ki git ve benim için doküman dosyasının içerisinden yine aynı şekilde text box değerini getir. Ve bu sayede arkadaşlar içerideki verilerin tamamını almış olacağım. Ve bunun ardından yine bir tane değişken tanımlayalım. Ve bu defa da arkadaşlar start ismiyle bir değişken olsun. Ve bunun içerisine de arkadaşlar başlangıç noktasını aktaracağım. Ve buradaki başlangıç noktasını öğrenebilmek için yine bir tane çevirme işlemi yapacağım. Ve yine diyeceğim ki doküman dosyasından git ve benim için yine eleman değerini getir. Ve bu eleman değeri arkadaşlar yine aynı şekilde start olarak değerlendirilen bir tane veri değeri olacaktır. Ve bunun içerisinden gelen veri değerini yine aktaracağım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bir tane değişken daha tanımlayalım ve bu da end olaraktan değerlendirilsin. Diyorum ki içeriden gelen veri değerini integer'a çevir ve içerideki veri değerim de benim için bir tane doküman dosyasıdır.
Ve bunun içerisinden arkadaşlar yine aynı şekilde diyeceğim ki git ve benim için içeride bir tane ID değeri daha belirle. Ve bu da bizim için end olaraktan ifade edilsin. Ve bu işlemleri yapıyor arkadaşlar ve projemi kaydediyorum. Ve son olarak da arkadaşlar diyeceğiz ki git ve bizim için input olarak değerlendirilen buradaki değişken değerini getir. Ve bunun içerisinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bazı fonksiyon değerleri bulunmaktadır. Ancak bizim için arkadaşlar buradaki set selection range olarak değerlendirilen fonksiyon önemlidir. Ve burada arkadaşlar bir tane başlangıç değeri yazmamız gerekiyor. Ve bunun için de diyorum ki start değerini içeriye verdir. Ve daha sonrasında bir tane end değeri gerekiyor. Ve bunun için de arkadaşlar end değişkenimi içeriye veriyorum. Ve daha sonrasında işlemlerimizi bitirelim ve fonksiyonumuzu tamamlayalım. Ve sıra geldi bu fonksiyonun kullanımına. Ve bunun için de arkadaşlar yine aynı şekilde yeni bir tane paragraf oluşturalım ve bunun içerisine de bir tane buton değeri ekleyelim. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bunun içerisine de diyelim ki aralığa göre seçme işlemi 2 diye genel bir tane açıklama değeri yazalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradan diyeceğim ki eğer ki bu butona tıklanılır ise benim için git ve içerideki fonksiyonu çalıştır. Ve bu da arkadaşlar select some text 2 olarak değerlendirilen bir tane fonksiyon değeridir. Ve eğer ki arkadaşlar bu butona tıklanılır ise de yine buradaki yazdığımız fonksiyonun çalıştırılmasını söyleyeceğiz. Ve şimdi projemizi tekrar kaydedelim ve tekrar bunu görüntüleyelim. Ve tarayıcımızı açıp arkadaşlar tekrar F5'e basar isek proje derlenecektir. Ve yine aynı şekilde aralığa göre seçme işlemi butonuna tıkladığım takdirde benim için seçme işlemi yapılıyor. Örneğin arkadaşlar buradan diyelim ki eksi 25 ile 15 arasındaki verileri seçtir. Ve burada arkadaşlar seçme işlemini yap dediğimiz takdirde geriden başlayarak bir seçme işlemi yapılacaktır. Ancak text box'ın içerisinde eksi değerlere sahip bir ID değeri olmadığından dolayı bu seçme işlemi bu şekilde değerlendirilir. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki seçme işlemini yine daha sonrasında büyük rakamlarla da telaffuz edebiliriz. Ve tekrar bu şekilde bir seçme işlemi yaptığım takdirde baştan sona kadar tüm değerler bizim için seçilir. Yani seçme işlemini iki tane yapı ile de yine aynı şekilde sağlayabilirsiniz. Peki arkadaşlar ikinci butonumuzda bir hata vermedi ve birinci butonumuza tıklar isek yine aynı şekildeki sonuç değerini yine buradan öğrenebiliriz. Yani ikisi de aynı mantıkta çalışır ancak birbirlerinden bazı kodlama farklılıkları bulunmaktadır. Ve son olarak da arkadaşlar bu seçme işlemlerini yapar iken hangi numaraların tespit edildiğine bir göz atalım.
Ve bunun için de arkadaşlar yine bir tane fonksiyon yazalım. Ve diyorum ki arkadaşlar bizim için bu defada seçilen bir değeri bana göster. Ve bunun için arkadaşlar show selection olarak değerlendirilen bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Ve yine aynı şekilde bir tane var değeri ve buradan diyorum ki yeni bir input benim için oluşsun. Ve daha sonrasında yine diyoruz ki bir tane doküman dosyası ve buradan get element by id değerini getir. Ve yine arkadaşlar buradan diyeceğim ki git ve benim için text box'ın içerisinde bulunan bazı değerleri benim için getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir mesaj yardımı ile bunu görüntüleyebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar alert olarak değerlendirilen fonksiyonu kullanacağım. Ve içerisine diyorum ki arkadaşlar başlangıç olarak değerlendirilen noktada benim için içeriden bir değeri oku. Ve bunun için arkadaşlar diyelim ki input'un içerisinden buradaki seçilen başlangıç veri değerini bana getir. Ve bunun ardından yine bir birleştirme işlemi yapalım. Ve bu defa da arkadaşlar sonuç değerine bir göz atalım. Ve diyorum ki bu defada git ve benim için input'un içerisinden selection end değerini bana getir. Ve tekrar buradaki kodlamaları kaydedelim ve şimdi bunları da bir buton yardımı ile görüntüleyelim. Yine bir tane paragraf ve bunun içerisinde de yine bir tane buton değeri ekleyelim. Ve bu da arkadaşlar diyelim ki show selection olarak değerlendirilen bir tane isim değerine sahip olsun. Ve diyorum ki arkadaşlar eğer ki bu butona tıklanılır ise benim için buradan show selection fonksiyonunu çalıştır. Ve bu sayede arkadaşlar fonksiyon değerimiz bizim için çalışacaktır ve işlemler bizim için tamamlanacaktır. Ve buradaki show selection değerine bakalım. Tekrar buradaki değeri kontrol edelim ve işlemlerimizi burada bitirelim. Tekrar bunu kaydediyor ve diyorum ki git ve benim için buradaki yapıyı göster. Eğer ki arkadaşlar boş bir yapıda tıklar isek herhangi bir seçme işleminin yapılmadığını görebiliriz. Eğer ki arkadaşlar birinci seçme işlemini yapar isek ve tekrar görüntüle der isek eğer buradaki seçilen metin değerinin 5 ile 15 arasında olduğunu görebiliriz. Ve ikinci seçeneğe tıklar isek de arkadaşlar yine aynı şekildeki sonuçlara ulaşabildiğimizi yine buradan öğrenebiliriz. Eğer ki arkadaşlar burada sığmayan bir değer var ise ve seçme işlemi de yapılmış ise bizim için maksimum değere kadar bu veri değerini gösterir. Yani burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 150.000 değerini yazdım ancak maksimum değeri 34 olaraktan gösterdi. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bu şekilde bazı gösterme işlemlerini de yaptırabilirsiniz. Örneğin manuel olarak seçtik ve tekrar görüntüle der isek arkadaşlar burada 0 ile 14 arasında bir seçme işleminin yapıldığını görebiliriz.
Yani buradaki seçme işlemleri arkadaşlar bize bağlı olaraktan değişebiliyor. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde bilgilere de yine bu fonksiyonlar yardımıyla ulaşabilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlar ile birlikte metin seçme işlemleri hakkında bazı genel bilgiler elde ettik. Ve şimdi de arkadaşlar CSS yardımı ile invalid, valid ve required olarak değerlendirilen farklı özelliklerin nasıl kontrol altına alındığını öğrenmeye çalışalım. Ve gelin arkadaşlar Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de CSS yardımı ile bazı kontrol işlemlerini öğrenmeye çalışacağız. Ve genel olarak arkadaşlar buradaki renklendirme işlemlerinin ne şekilde yapılması gerektiğini öğreneceğiz. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamızın orijinal haline bir göz atalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine başlayalım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizim için kodlama işlemleri başladı. Ve burada arkadaşlar adınız, soyadınız ve e-posta adresiniz gibi bazı veri değerleri bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki adınız değerinin içerisinde bir tane odaklanma işlemi yaptırılmıştır. Ve daha sonrasında arkadaşlar e-posta adresimiz için burada bir tane placeholder özelliği kullanılmıştır. Ve bu özellikleri arkadaşlar yine kodlamaların üzerinden de öğrenebiliriz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki e-mail adresi için bir tane placeholder kullanılmıştır. Soy isim değeri için required ve daha sonrasında ad alanı için hem required hem de autofocus özelliği kullanılmıştır. Yani bu alanlar boş geçilmeden kayıt işlemi yapılmayacaktır. Ve temizleme işlemi için de arkadaşlar boş doldurma olarak değerlendirilen bir işlemin gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Ve şimdi zaman kaybetmeden yeni bir CSS yapısı ekleyelim ve kodlamalara bir şekil vermeye çalışalım. Ve burada diyorum ki arkadaşlar git ve benim için yeni bir tane stil yapısı oluştur. Ve buradaki stil yapısı için arkadaşlar buraya stil değerini yazıp tab tuşuna basmamız yeterlidir. Ve bunun ardından arkadaşlar diyorum ki git ve benim için buradaki işlemleri kontrol ettir. Ve kontrol etme işlemleri için arkadaşlar burada kısaca bir bilgi verelim. Örneğin herhangi bir işlem yapmadan kaydet butonuna tıklar isek buradaki alanların doldurulması gerektiğini bize söyleyecektir. Örneğin arkadaşlar buraya ad değerini yazdım, kaydet dedim. Bu defada soy isim alanını doldurmam gerektiği söyleniliyor. Ve burada arkadaşlar ışık değerini yazıp kaydet dersem eğer benim için kayıt işlemi yapılacaktır. Ve eğer ki arkadaşlar burada renklendirme işlemleri yapmak istiyor isek yine burada farklı değerler kullanmamız gerekir. Ve bunun için de arkadaşlar içerisinin boş olup olmadığına göre bazı CSS kodları yazmamız gerekiyor.
Örneğin arkadaşlar diyelim ki içerideki değerin kırmızı olmasını sağlayalım. Bunun için arkadaşlar iki nokta ile başlıyor ve buradan invalid olarak değerlendirilen bir tane ifadeyi yazıyorum. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar bazı CSS kodlarını yazacağım. Ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için eğer ki invalid işlemleri gerçekleşir ise burada yeni bir tane arka plan rengi değerini ata. Ve burada atayacağımız değer arkadaşlar kırmızımsı bir renk olacaktır. Ve bunun için arkadaşlar önceden belirlemiş olduğumuz FFDDDD olarak değerlendirilen bir tane renk değerini atayalım. Ve bu şekilde bir işlem yaptığımız takdirde arkadaşlar burada kırmızı renk bizim için aktif olacaktır. Ve bunun ardından arkadaşlar işlemlere şimdi bir göz atalım. Projemizi tekrar kaydediyor ve buradaki sayfayı yeniliyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar içerideki değerlerin boş olması durumunda aşağı kısımlarının pembe olarak değerlendirildiğini yine buradan öğrenebiliriz. Eğer ki bunun içerisine bir değer girilir ise benim için arka plan rengi değişecektir. Yani burada arkadaşlar eğer ki değerim yok ise bu invalid olaraktan değerlendirilir. Yani bu hatalı bir durumda olduğunu buradan öğrenebilirim. Ancak arkadaşlar buradaki değerin doğru olduğunu anlayabilmek için bir de yeşil renkte bir tonlama değeri aktaralım. Ve bunun için de arkadaşlar genel olarak diyeceğiz ki git ve bizim için valid olarak değerlendirilen yine farklı bir tane kodlama yapısını oluştur. Ve bu defada yine aynı şekilde diyeceğim ki background color olarak değerlendirilen arka plan renk değerini getir. Ve bu defada arkadaşlar bir tane yeşil renk değerini atayacağım. Ve bu defa da arkadaşlar DD, FF, DD olarak değerlendirilen bir kodlama değerini ekliyor ve kaydediyorum. Burada iki tane sharp işareti ekledik. Tekrar kaydedelim. Tekrar sayfamızı yine yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yeşil arka plan renk değeri geldi. Ve eğer ki bunun içerisine bir değer yazar isem buradaki değerim de valid olarak değerlendirilir ve onaylama işlemi yaptırılır. Ve aşağı kısma tıklar ve içerisine bir yazı değeri de girer isem arkadaşlar bunun yine arka plan rengi değişecektir. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde dinamik yapılar oluşturabilir ve kendinize göre bazı kodlar yazabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi yazdığım renge göre bir ifade değişiyor. Ve şimdi de arkadaşlar required olarak değerlendirilen bir yapıya göz atalım. Ve bunun için de arkadaşlar yine diyeceğim ki git ve benim için yine iki nokta ile birlikte burada required olarak değerlendirilen bir tane yapıyı oluştur. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar genel bir border rengi atayacağım.
Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için buradan border olarak değerlendirilen kenarlık değerini getir ve buna da bir tane renk değeri ata. Ve buradaki renk değerini arkadaşlar örneğin diyelim ki kahverengimsi bir tane renk olsun. Ve bunun için de arkadaşlar sharp işaretiyle başlıyor ve diyorum ki git ve benim için buradan 8 0 0 0 0 0 olarak değerlendirilen toplam 6 tane değeri yazıyorum. Ve yine arkadaşlar bu işlemin de en sonuna bir noktalı virgül koyalım ve işlemini bitirelim. Ve son olarak da arkadaşlar buradaki border'ın bir kalınlık değerini belirlemem gerekiyor. Ve bunun için de arkadaşlar border width değerini kullanıyor ve diyorum ki 3 piksellik bir kalınlığa sahip olsun. Tekrar bu sayfayı kaydediyor ve tekrar F5 ile bunu görüntülüyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane arka plan değeri atandı ve bizim için içeride bulunan border renk değerleri değiştirildi. Eğer ki bunun içerisine bir tane değer yazar isem yeşil oluyor. Eğer değer boş ise bu değer pembe olaraktan değerlendiriliyor. Yani arkadaşlar burada istediğiniz takdirde değerleri yazabilir ve bu şekilde pembe bir renk değerinden yeşil renge dönebilirsiniz. Ve temizlediğimiz takdirde yine orijinal renk değerine dönecektir. Ve istediğiniz takdirde bu şekildeki kodları oluşturabilir ve CSS ile birlikte invalid, valid ve required değerlerini kontrol edebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar farklı bir tarayıcı ile buna göz atalım. Örneğin diyorum ki git ve benim için buradaki ekranı Opera ile birlikte görüntüle. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar renklendirme işlemleri benim için çalışıyor. Ve yazı değeri girdiğim takdirde bu arka plan renginin değiştiğini yine buradan öğrenebiliriz. Ve son olarak da arkadaşlar diyelim ki git ve Internet Explorer ile bunu görüntüle. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir arka plan renginin atanmadığını ve buradaki CSS'in geçerli olmadığını bu ekran ile birlikte görebiliriz. Ve bunun arkadaşlar Internet Explorer'da da çalışabilmesi için farklı bazı kodlar yazmamız gerekir. Bunun için arkadaşlar bazı jQuery kodları yazalım ve bunun da ne şekilde ifade edildiğini öğrenelim. Bunun için diyorum ki git ve benim için yine bir tane script dosyası ekle ve bunun da type değerini benim için belirle. Ve bunun type değerine JavaScript diyorum. Daha sonrasında bir tane source değeri belirleyelim. Ve bu da arkadaşlar bizim için bir tane jQuery kütüphanesi olsun. Ve bunun ardından şimdi kodlama yapısına başlayabilirim. Ve diyorum ki git ve benim için yeni bir tane script dosyası oluştur. Ve bunu da arkadaşlar projemin içerisinde kullan. Ve bunun içerisine giriyor ve yeni bir fonksiyon ile kodlamalara başlıyorum. Burada arkadaşlar istediğiniz takdirde farklı yapılar ifade edebilirsiniz. Ancak diyorum ki git ve benim için eş yardımı ile buradaki doküman dosyasını benim için getir.
Ve buradaki doküman dosyasının içerisine giriyor ve diyorum ki git ve buradaki dosyayı benim için oku. Ve buradaki okuma işlemlerini yapar iken de yine bir tane fonksiyon oluşturma işlemini yapacağım. Ve yine arkadaşlar içerisine herhangi bir veri değeri almayacağım. Ve en son olarak da diyorum ki arkadaşlar git ve bunun içerisine istediğim kodlama yapısını oluştur. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar dolar işareti ile birlikte diyorum ki git ve benim için inputlar için yeni bir tane kodlama işlemi yaptır. Ve burada arkadaşlar input'un ardından diyeceğim ki git ve benim için kodlama işlemlerine burada başla. Input diyorum ve içerisinden diyorum ki arkadaşlar git ve benim için required olarak değerlendirilen bir tane yapıyı getir. Ve daha sonrasında arkadaşlar parantezimizi kapatalım ve bunun dışarısına çıkıp diyelim ki yeni bir tane CSS kodu ekle. Ve bunun için arkadaşlar parantezin içerisine yeni kodlar ekleyeceğim. Buradaki CSS eklemem gereken isim değerini yazacağız. Ve diyorum ki arkadaşlar border olarak değerlendirilen buradaki kenarla yeni bir veri değeri ekle. Ve burada arkadaşlar değer olarak da diyeceğim ki 3 piksel kalınlıkta olsun. Daha sonrasında solid olsun. Ve son olarak da arkadaşlar renk değerinin burada 800.000 değerine sahip olmasını söyleyelim. Ve bu şekilde bir işlem yaptığımız takdirde kodlar düzgün olaraktan çalışacaktır. Ve buradaki kodlamaların birebir bu şekilde olduğunu da görebiliriz. Ve tekrar buradaki yapıyı kaydediyor ve yine bunu Internet Explorer ile birlikte görüntülüyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki çerçeve değerleri benim için getirildi. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar diğer kodlama işlemlerinde yine aynı mantık ile birlikte değerlendirebilirsiniz. Yani bunun içerisine istediğiniz takdirde valid ve invalid kodlarını da yine aynı şekilde eklemeniz mümkündür. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte CSS ile invalid, valid ve required olarak değerlendirilen özelliklerin nasıl modifiye edildiğini öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizin içerisinde alanlarda biçimlendirme ve yeni giriş tip özellikleri hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.